Elazığ'da krom madeni varmış ve göçük olmuş. İşçileri çıkarmışlar arkadaşlar. Önce üç işçi e, çıkarılamadı filan diye haberler vardı. İyice inceledim. Bütün işçiler e, kurtarıldı diye vali açıklama yapmış. AFAD filan gelmiş, yardım etmişler sağ olsunlar. Ama burada ilginç olan ne biliyor musunuz arkadaşlar? Elazığ'da krom madeni varmış. Düşünebiliyor musunuz? Elazığ'da yüz yıl olmadan bu Lozan'ın üzerinden yüz yıl geçmeden krom madeni açmışlar. Seydişehir'de alüminyum madeni açmışlar. Zonguldak'ta kömür madeni açmışlar. Haydi bunları biliyorduk da Erzincan'da altın madeni açmışlar meğer. Yani toprak göçtü de o zaman anladık. Soma'da kömür madeni açmışlar. Göçük oldu da üç yüz, üç yüz bir kişi orada öldü de ondan sonra anladık. Amasra'da kömür madeni varmış meğer. Orada da bir sürü işçi öldü de öyle anladık. İşçiler ölünce bunlar basına düşüyor ve o zaman senin benim gibi insanlar anlıyor, öğreniyor ama Türkiye maden çıkaramaz çünkü Lozan'da gizli madde var denilen kişiler bunları duymuyor. Ya Soma'da üç yüz bir kişi ölüyordu arkadaşlar. Bunu duymuyor adam. Soma'da üç yüz bir kişi madende göçük altında kalmış diye bunu haberlerde duymuyor. Televizyonda, gazetede, sokakta duymuyor ama Lozan'ın üzerinden yüz yıl geçtikten sonra maden çıkarılacak denilen duyuluyor ve kulaklara giriyor. Enteresan değil mi?